YouTube'a baktığımız zaman bu eserle ilgili birçok profesyonel solfej görebiliyoruz. Ben de sizinle beraber naçizane eserin notalarını çıkarmaya çalışacağım. Tabi bizim farkımız şu olacak. Ben eseri size dinleteceğim. Yani eserin karar sesi, yapılan süslemeler, uygulanan parmak hareketlerini birebir sizinle bağlamaya uygulayacağız. Bu eserimiz Si karar sesli arkadaşlar. Muhtemelen bağlamanızın sesi Si'dir. Si karar sesinde değilse alt telinizi Mi yapacaksınız, orta telinizi La, üst telinizi de Si yapacaksınız. Bu arada hocamızın diğer solfejleri için de şuraya bir kart bıraktım. Oradan diğer eserlere ulaşabilirsiniz. Desteğinizi lütfen esirgemeyin. İçerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ve tabi kanalımın katıl butonu var. Ayrıcalıklardan faydalanmak istiyorsanız üye olabilirsiniz. Şimdi eserle beraber telife girmeyecek kadarını icra etmeye çalışacağım. Ondan sonra sizinle notalarını detaylı bir şekilde paylaşacağım. Şimdi bu eserde kullanacağımız notalar elimizin altındaki notalar arkadaşlar. Yani la notası, orta telin üçüncü perdesi, si bemol iki notasını kullanacağız. Hem üstteki do'yu kullanıyoruz hem de ortadaki do notasını serçe parmakla kullanacağız. Alttan boş tel re, mi. Dikkat edin, hem fa diyez üç notasını hem de ondan bir önce gelen fa notasını kullanacağız. Ve tabi sol notasını kullanıyoruz. Şu şekilde elimizin altındaki notaları kullanacağız. Yani eller şuralara şuralara gelmeyecek arkadaşlar. Onun için en basit haliyle rahatlıkla çalabileceğinizi düşünüyorum. İlk cümleyi dinliyorsunuz. Evet, çalıyorum. Eser bu şekilde başlıyor. İkiye bölüyorum burayı. Önce şunu yapacaksınız. Arkadaşlar ara ara esler olacak. Yani aslında orada sus işareti var. Ben o es'i üstteki la ile dolduracağım. Yani ben es dediğimde üstteki la'ya vurmuş olacağım. İsterseniz tekneye bir kere vurup da başlayabilirsiniz. Yani ama siz üstteki la'ya vurun, daha sağlıklı, daha güzel olur. İlk hareketimiz bol. Notasını söylüyorum. Es, mi, fa, re, fa, mi, mi, re, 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 re. Bakın re, re, re derken işaret parmağım sadece ortadaki la'yı kapatıyor ve bütün tellere basıyorum. Gördüğünüz gibi es, mi, fa, re, fa, mi, mi, re, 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 re. Daha sonra hareketimiz bu. Mi, re, mi, do, mi. İsterseniz hepsinde mızrap kullanabilirsiniz. Ben mi, re derken re'de mızrap kullanmıyorum. Bakın. Mi, re, mi, do, mi. Kullanabilirim de. Mi, re, mi, do, mi. Gördüğünüz gibi. İkisini birleştirelim. Es, mi, fa, re, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi, do, mi. Hareketimiz bu. Burada yapacağımız süslemeye dikkat edin arkadaşlar.
Es, mi, fa, re. Buraya kadar bir şey yok. Sonra fa, mi, mi, re, fa, mi derken orada uzattığımız zamanı süslemeyle dolduruyoruz. Fa, mi, mi, re. Bakın mi, re, es, mi, fa, re, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi, do, mi. En sonda mi, re, mi, do, mi. Gördüğünüz gibi mi'ye vurdum. Yanındaki fa notasına süsleme yaptım. Ölçüsünü tutturuyorsunuz tabii ki. Sonrasını dinliyorsunuz. Evet, mantık aynı mantık aslında. Sadece tizden pese doğru geliyoruz arkadaşlar. Yani şimdi ben bunu iki farklı yöntemle çalacağım. Birincisi kliple birebir olan, ikincisi de yorum arkadaşlar. İlki şöyle olacak, bakın. Gördüğünüz gibi. İkincisi de şöyle. Gördüğünüz gibi do karar sesini kullandım. Şimdi ilki şu şekilde arkadaşlar. Bakın. Es, re, mi, do, mi, re, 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 si, do, do, do diyoruz. Bir kez daha. Es, re, mi, do, mi, re, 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 si, do, do, do diyoruz. İsterseniz burada do, do, do'yu do karar sesiyle alabilirsiniz. Es, re, mi, do, mi, re, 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 si, do, do, do diyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki farklı yöntemde olur. Daha sonra hareketimiz bu. Yani re, do, re, si, re. Re'yi alttan alıyorsun. Do'yu üstten alıyorsun. Re'yi yine alttan alıyorsun. Si'yi üstten alıyorsun. Re'yi alttan alıyorsun. Yani alt üst alt üst alt. Gördüğünüz gibi es, re, mi, do, mi, re, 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 si, do, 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 re, do, re, si, re. Hareketimiz bu arkadaşlar. İkisini birleştirelim. Es, mi, fa, re, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi, do, mi. Es, re, mi, do, mi, re, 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 si, do, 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 re, do, re, si, re dedik. Burada yapacağımız süsleme de şu arkadaşlar. Es, re, mi, do, mi, re, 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 si, mi, re, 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 si, mi derken de yine yandaki fa notasına süsleme yapıyoruz. Mi, re, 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 si, do, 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 do. İkinci do'da süsleme yapın. Do, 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 re, do, re, si, re dedik. Sonrasını dinliyorsunuz. Evet, yavaş yavaş bitirmeye doğru geliyoruz.
Hareketimiz bu arkadaşlar. Ne yaptık burada? Es, do, re, si, re, re, si, do, do, si, si, do, si, si diyoruz. Bir kez daha. Es, do, re, si, re, re, si, do, do, si, si, do, si, si. Bakın arkadaşlar. Es dedin, do, re, si dedin ya. Ondan sonra Re'ye üstten bir kere vuruyorsun. Sonra bir kez fa diyez üç noktasını çarpma yapıp alttan Re'ye vurduktan sonra si'ye basacaksın. Gördüğünüz gibi re, re, si, es, do, re, si, re, re, si, do, do, si, si, do, si, si dedikten sonra yani do, si, do, la, do. Gördüğünüz gibi arkadaşlar do, si, do, la, do dedik. İkisini birleştirelim. Es, do, re, si, re, re, si, do, do, si, si, do, si, si, do, si, do, la, do dedikten sonra öğrendiğimiz üç parçayı birleştirelim arkadaşlar. En baştan geliyorum. Hazır. Es, mi, fa, re, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi, do, mi. Es, re, mi, do, mi, re, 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 si, do, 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 re, do, re, si, re. Es, do, re, si, re, re, si, do, do, si, si, do, si, si, do, si, do, la, do dedik. Ve yavaş yavaş bitiriyoruz arkadaşlar. Dinliyorsunuz son bölümü. Evet. Hareketimiz bu şekilde. Yani es, si, do, la, do, si, si, la, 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 la. Eseri bitirirken mızrap hareketime dikkat edin. Bir kez daha söylüyorum. Es, si, do, la, do, si, si, la, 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 la. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eseri bu şekilde bitiriyoruz. Son kez söylüyorum. Es, si, do, la, do, si, si, la. Bakın do, si, si, la. Do, si, si, la, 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 la dedik ve söz bölümüne geçtik. Söz bölümüne geçmeden öğrendiğimiz bütün ölçüleri birleştiriyoruz arkadaşlar. En baştan geliyorum. Daha sonra zaten eser bir kez daha icra edilmiş olacak. O da şimdi uygulayacağımız notalarla aynı arkadaşlar. Evet, hazır. Es, mi, fa, re, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi, do, mi. Es, re, mi, do, mi, re, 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 si, do, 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 re, do, re, si, re. Es, do, re, si, re, re, si, do, do, si, si, do, si, si, do, si, do, la, do. Es, si, do, la, do, si, si, la, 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 la. Evet, ikinci bölüm çalınıyor arkadaşlar. Dinliyorsunuz. Ben de kliple beraber çalacağım. Bakalım değişik bir şey var mı?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar değişik hiçbir şey yok. İkinci bölümde birinci bölümle çaldığımızda tamamıyla aynı. Sadece enstrüman değişik. Şimdi söz bölümüne geçiyoruz. Söz bölümünü hocamız söylerken ben de onunla beraber çalacağım. Daha sonra durdurup sizinle beraber notalarını paylaşacağım. Evet, dinliyorsunuz.
Başı duman pare pare, yol ver dağlar, yol ver bana.
Şimdi arkadaşlar başı duman para para bölümü bu şekilde olacak. Bakın bu sefer orta parmak fa diyez üç notasına, sol notasına da serçe parmak geliyor. Es, fa, sol, mi, sol, fa, fa, mi, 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 mi diyoruz. Bir kez daha es, fa, sol, mi, sol, fa, fa, mi, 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 mi. Ondan sonra yani fa mi fa re fa diyoruz. Bir kez daha es fa sol mi sol fa fa mi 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 fa mi fa re fa. Bakın fa mi fa re fa derken gördüğünüz gibi orta parmağım fa diyez üç notasında değil. Fa mi fa re fa dedikten sonra es mi fa re fa mi mi re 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 diyoruz. Burada bir hareket var arkadaşlar. O da şu. Yani es mi fa re fa mi mi re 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 la re mi fa sol diye bir geçişimiz var arkadaşlar. La re mi fa sol dedikten sonra yine aynı yeri bir daha çalacaksınız. Yani es fa sol mi sol fa fa mi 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 fa mi fa re fa es mi fa re fa mi mi re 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 re. Sonra diyorsunuz. Yani mi re mi do mi diye bir geçiş yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi eseri söylemeye çalışacağım. Başı duman pare pare, yol ver dağlar, yol ver bana. Gördüğünüz gibi arkadaşlar devamını çalıyorum. Devamını şu şekilde solfejliyoruz. Es mi fa re fa mi mi re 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 mi re mi do mi es re mi do mi re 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 si do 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 re do re si re es do re si re re si do do si si do si si do si do la do es si do la do si si la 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 la. Sonrasına bakıyoruz arkadaşlar. Sonrası da şöyle söyleyeyim, ilk çaldığımız bölümle aynı notalar arkadaşlar. Şimdi çalıyorum, dinliyorsunuz.
Ömrümün uzun yolu, geçilmişsem yâre doğru.
Gözlerim yaş dolu dolu. Yol ver dağlar, yol ver.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani es mi fa re fa mi mi re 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 mi re mi do mi es re mi do mi re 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 si do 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 re do re si re es do re si re re si do do si si do si si do si do la do es si do la do si si la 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 la. Sonrasında yavaş yavaş bitiriyoruz söz bölümünü. Yani es do re si re re si do do si si do si si do si do la do es si do la do si si la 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 diyoruz ve söz bölümünü bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Eserimiz bu şekilde. Umarım sizin için faydalı bir solfej çalışması olmuştur. İçerik hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi unutmayın. Tabi videoyu beğenirken o esnada da kanala abone olun. Yorum bölümünde mutlaka dönütlerinizi de bekliyorum. Notasını çıkarmamı istediğiniz eser varsa yorum bölümüne yazın. Bir sonraki eserimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.